Merhabalar arkadaşlar. Bolluk, bereket çalışmamızın kırk birinci günündeyiz. Hazırsanız başlayabiliriz. Rahatsız edilemeyeceğiniz bir yere geçin lütfen. Sırtınız dik. Rahat bir pozisyonda oturuyorsunuz. Gözlerinizi kapatın. Elinizi kalbinizin üzerine koyun. Burnunuzdan derin nefes alıp ağzınızdan yavaş yavaş vermeye başlayın. Burnunuzdan derin nefes alıp ağzınızdan yavaşça verdikçe verirken vücudunuzda ayaklarınızdan yukarıya doğru derin bir rahatlama duygusu yükselecek. Gevşeyip rahatlayacağız. Ayak tabanlarınız gevşiyor. Rahatlıyorsunuz. Topuklarınız gevşiyor. Rahatlıyorsunuz. Ayak bilekleriniz gevşiyor. Rahatlıyorsunuz. Alt baldırlarınız gevşiyor. Rahatlıyorsunuz. Dizleriniz gevşiyor. Rahatlıyorsunuz. Derin nefes aldıkça bu gevşeme ve rahatlama duygusu yukarıya doğru devam ediyor. Üst baldırlarınız gevşiyor, rahatlıyorsunuz. Oturma kemikleriniz gevşiyor, rahatlıyorsunuz. Kalçanız gevşiyor, rahatlıyorsunuz. Omurganız boyunca sırtınız gevşiyor, rahatlıyorsunuz. Omuzlarınız gevşiyor, rahatlıyorsunuz. Kollarınız gevşiyor, rahatlıyorsunuz. Dirsekleriniz gevşiyor, rahatlıyorsunuz. El bilekleriniz gevşiyor, rahatlıyorsunuz. Elleriniz gevşiyor, rahatlıyorsunuz. El parmaklarınız gevşiyor, rahatlıyorsunuz. Boynunuz gevşiyor, rahatlıyorsunuz. Çene kaslarınız gevşiyor, rahatlıyorsunuz.
Yüz kaslarınız gevşiyor, rahatlıyorsunuz. Alın kaslarınız gevşiyor, rahatlıyorsunuz. Saç dipleriniz gevşiyor, rahatlıyorsunuz. Derin bir rahatlama ve gevşeme halinin içindeyim. Derin bir nefes alıyorum. Ağzımızdan yavaşça verirken zihnimiz nefesimize odaklı kalıyor ve bilinçaltımız için özden söylemler. Artık, artık biliyorum ki hissettiğim tüm negatif duygular yalnızca geçmiş yargılarla kişiselleştirdiğim varlığımın bir ifadesidir ve sonuçlara olan bağımlılığıma bağlıdır. Artık biliyorum ki hissettiğim tüm negatif duygular yalnızca geçmiş yargılarla kişiselleştirdiğim varlığımın bir ifadesidir ve sonuçlara olan bağımlılığıma bağlıdır. Artık biliyorum ki hissettiğim tüm negatif duygular yalnızca geçmiş yargılarla kişiselleştirdiğim varlığımın bir ifadesidir ve sonuçlara olan bağımlılığıma bağlıdır. Şimdi özümü tam anlamıyla hissetmek üzere kendimi ona bırakıyorum ve hissettiğim tüm negatif duyguların sevgiyle dönüşmesine izin veriyorum. Şimdi özümü tam anlamıyla hissetmek üzere kendimi ona bırakıyorum ve hissettiğim tüm negatif duyguların sevgiyle dönüşmesine izin veriyorum. Şimdi özümü tam anlamıyla hissetmek üzere kendimi ona bırakıyorum ve hissettiğim tüm negatif duyguların sevgiyle dönüşmesine izin veriyorum.
Derin bir nefes alıyoruz. Ağzımızdan yavaşça veriyoruz. Kendini hazır hissettiğinde gözlerini açabilirsin. Yarın görüşmek üzere.